Hepinize merhabalar arkadaşlar. The Long Drive'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Biliyorsunuz bir önceki bölümde yolculuk esnasında gece olmuştu ve burada uyumak için durmuştuk. Şu aynamızı bir ayarlayalım mı? <laughs> Haha, tipe bak. Şöyle aynamızı ayarladık. Şu aynayı da ayarlayalım. Tamam. Şunu, bu aynayı da ayarlayalım. Arkadaşlar tavşanlara bak ya. Bunlar adamı yer yer. El frenini indirdik. Evet, yolculuğumuz başlasın. İkinci bölümde hızla devam ediyoruz. İlerleyelim. Bir sonraki loot yerinde bakalım neler bulacağız. Bizi neler bekliyor. Otobüs bulabilecek miyiz? Tanker bulabilecek miyiz? Aracımıza neler yapabileceğiz? Bizi neler bekliyor? Bir sonraki loot yerinde görmüş olacağız. Şimdilik durumumuz iyi. Suyumuz var, benzin var. Benzin diyorum, mazotlu araba, mazotu var. Gayet iyi durumdayız. Arkadaşlar mazot az olduğu için böyle yokuş yukarı giderken veya düzlüklerde basıyorum. Eyvah eyvah. El freni çekeyim. Yoksa toplayamayabiliriz. Ha gayret, ha gayret. Dönersin, yaparsın sen. Düz yolda kendiliğinden yoldan çıkıyor ya. Ben anlamadım yani. Şimdi hemen ilerliyorum. Ama rengi çok harika ya. Baksana nasıl parlıyor, altın gibi. Evet arkadaşlar, yolda bakın ne bulduk. Hoppa. Hemen şuraya çekelim kenara. Hop, motoru da kapattık. Çıktık dışarıya. Şimdi arkadaşlar kapımızı da örtelim. Şimdi bunda ne var? Burası da boş. Aha, yakıt tankı. on altı nokta dokuz litre dizel var. Buradan hortumlarız o dizeli. Ne diyorsun ya? Lan acil açma butonunu bulduk. Hop, içindeyiz. İçinde miyiz? Evet, içindeyiz. Lan aç, bütün kapıları aç. Eh, bütün kapılar açık. Aracın motoru yok. Tamamen kir, pas. Burada bir deposu var. O da bizim işimizi görmez. İçinde de herhangi bir şey yokmuş. Otobüs bulduk ama bir işe yaramıyor. Tamam, buradan mazot hortumlayalım. Ondan sonra devam.
Eyvah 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 eyvah. Baga girdi. Ya acaba işimize yarayacak mı bu baga girme? Bakalım. He yarar he. He he yarar. Lan lan araba devri. Ya her şey dökülmüş ya. Ulan senin bug'ına. Şimdi hızlı hızlı ben burayı toplayayım. Burası. Bizimki nerede? Burası. Tamam, hortumumuzu elimize aldık. Soku vermek. F tuşuyla soktum. Lan! Lan niye kapanıyor? Sokmam mı gerekiyor? Aha dolduruyoruz. Ha ha, hortumluyoruz beyler. Otobüsten. Lan tersi hortumluyoruz. Kapat. Allah'ın cezası ya. Ulan var ya. Bunu da kapat. Bunu geri açsam gider mi? Böyle al. Bırak. Bunu kapat. Evet arkadaşlar, gece oldu. Hortumlama... Lan bunu bir kapat ya. Hortumlama işini sabah... Lan o nasıl ya? Hortumlama işini sabah yapacağız. Otobüsten mazot hortumlayacağız. Bakalım başarılı olacak mıyız? Şimdi uyuyalım, sabah devam ederiz. Evet, gün ağardı. İşte, karı kalk kalk. Sabah oldu. Benzin hortumlayacağız, yardım et. Bunun da var ya, orada öyle boş boş durmaktan başka... Aman arabayı çalıştırmayacağız. Boş boş durmaktan başka hiçbir işe yaradığı yok. Kapıyı bir örtelim. Şimdi şu dün gece ne döktük bir bakalım. Lan ben bu dergiyi alıyorum. Bundan buna nasıl hortumlayacağım bilmiyorum. Araba yüksekte olduğu için arabaya gidiyor. Normalde buraya sıkıştırabiliyor olmam lazım aslında.
Çok korkuyorum ya. Gerçekten çok korkuyorum boşa dökeceğim diye. Aman ha, aman. Şuraya bir bırakır mısın? Bırak. Şimdi bizim yakıt deposunu bir açalım. Hayır hayır. Bu bidon işareti çıkıyor. İnşallah içine doluyordur ha. Bakalım. Ben de merakla bekliyorum. Bakalım. on yedi nokta bir olmuş. Şunu bir örtelim mi tekrar? on yedi nokta bir. Bir adım yaklaşmak istiyorum. Güzel. Şu an gayet iyi dolduruyor. Evet arkadaşlar. Galiba başardık biz bu işi. Devam. Tamam. Şöyle bir sakince şunu tekrar koyalım. Evet arkadaşlar. Bu kadar. Şortumu alabilir miyim rica etsem? Şimdi arkadaşlar bu otobüsten mazotumuzu da hortumladık. Daha doğrusu kovaladık. Kovadan da arabamıza aktardık. Yolumuza devam ediyoruz. Bir sonraki yerde bakalım neyle karşılaşacağız. Yolumuza devam ediyoruz The Long Drive'da. Yine tavşanlar çılgın. İnşallah yolda gelip çarpıp öldürmez ha. Bunların işi belli olmaz arkadaşlar. Siz bunlara dikkat edin. Bunlar tam bir şerefsiz. Şöyle biraz hızlanıp mazot boşa gitmesin diye şöyle biraz hızlanıp motor kapatabiliriz. Bu şekilde gideriz. Araba yavaşlayınca tekrar çalıştırır. Devam ederiz.
Yani yöntem. Arabayı boşa saldım, gidiyor şu an. Yavaşladıkça tekrar şöyle çalıştırıyoruz. Hızlandırıp tekrar kontağı kapatırız I tuşuyla. Biraz daha gideriz. O şekilde daha uzun mesafe yol gidebiliriz. Yoldan çıkınca direkt zıplamaya başlıyor. Zaten bagajda hiçbir şey durmuyor. Bagajda bir şey durmama özelliği var. Den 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 den. Merak ettiğiniz bir şeyler varsa lütfen yorumlarda belirtin, sorun. Araş, biliyorsam zaten direkt cevaplarım, bilmiyorsam da araştırır, bulur. Muhakkak bir sonraki videoda veya direkt yorumda cevaplamış, bahsetmiş olurum. Başka hangi tür oyunlar isterseniz yorumlarda belirtin. Simülasyon tarzı oyunların, yeni çıkan oyunlar da olabilir. Hepsini deneyebiliriz. Yeter ki istek olsun. İsteğe göre videolar gelecektir. Hemen kendi reklamımızı yaptıktan sonra kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, arkadaşlarınıza da kanaldan bahsetmeyi unutmayın. Desteğinizi bekliyorum. Şimdiden her şey için çok teşekkür ederim.
Geceler boyu sesine uyandım. Sen sandım ellere uzandım. Sana değil kendime kızardım ben. Nani istersen aramadım ama elim gitti telefona. Soramadım ama kalbine yan yana. Yolculuğumuz devam etmekte. Radyomuzu kendimiz yapıyoruz telife girmemesi için.
İleride bir şey görüyorum. Umarım loot yeridir. Eğer orası loot yeri ise... Aha tavşan. Lan şerefsiz tavşan. Orası loot yeri ise orada uyuruz. Ne var ne yok malzemelerine bakarız ve oyunu kaydeder. Bir sonraki bölüm için orada bitiririz. O la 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 la. Şimdi arkadaşlar bir otobüs daha bulduk fakat bunun tekerleri var ve muhtemelen motoru da var. Bir ipucu, genelde tekeri varsa aracın motoru da oluyor. Arabayı susturuyorum. Hemen ufak bir incelemesini yapacağım. Uyuklayacağım, sabah devam ederiz. Şimdi sırf merakımdan gece gece arabanın ışığını da o tarafa koydum ki biz, bize biraz faydası olsun. La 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 la. Oy, burada bayağı bir şey çıkacak galiba. Ya direkt uyuyalım. Sabah bakarız şimdi. Gerçekten çok karanlık.
Uyuyoruz sabah. Otobüsü ve loot yerini inceleyeceğiz. Bakalım neler var. Evet, ben de çok heyecanlıyım. Bizi burada neler bekliyor. Otobüsü alıp devam edebiliriz bu arada arkadaşlar. Hatta yorumlarda belirtin. Ben videoyu buradaki loot'u toparlayayım. Her şeyi ayarlayayım. Buradaki malzemelere, her şeye bakalım. Ondan sonra yorumlarda belirtin. Otobüsle mi devam ederiz, arabayla mı? Bence bu otobüs çalışıyordur. Eğil. Öğrendik biraz önce ya. Şuradan açılıyorsun sen. Bir çıkar mısın? Niye çıkmıyorsun ya? Heh. Çalıştıralım. Ne oldu? Ama tam da çalışıyormuş gibiydi ya. Ya da bunun motorunu arabaya mı taksak? Mazotu yok. Tamam ya, bu olur ya. Motoru var en azından. Deredet. Otobüsümüz oldu arkadaşlar. Otobüste devam edebiliriz. Arabayla devam edebiliriz. Otobüsün motorunu arabaya ekleyebiliriz. Şuradan bütün kapıları açalım. Bu arada burada başka ne var? Bu ne? Ön tampon. Heh. Şimdi ulan dizel olsun be tüh. Değil miymiş? Bunda niye on yedi lan? Kullanılmış sprey. Birisi daha önce geçmiş buradan herhalde. Kullanılmış spreyimiz de oldu. Düt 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 düt. Bunu hemen çat arabaya atalım. Kuyuda ne var acaba? Arkadaşlar bu kuyuda uçan süpürge oluyor. Fakat uçmak istemiyorum. Ay, ortalığı bok götürüyor arkadaşlar. Ve her yerde nedense bundan var. Soğutma sıvısı boş. Alalım. Lazım olur. Dur önce şunu alalım. Bunda ne var? Ne diyorsun ya? iki buçuk litre gaz. Normalde gaz bulamayız oyunda. Bulsan sadesini bulamazsın. Şu an bayağı gaz var. Çok mutluyum ya. Bunları var ya güzel istiflemek lazım. Ya da otobüse geçersek otobüse devam edebiliriz bu arada ya. Lan! Oradan yukarı çıkacaktım ben ya. Neyse şuradan çıkarız. E kardeş şuradan gelip şöyle hmm.
Çıkar mısın? Allah, düştük. O ne öyle? Bir ev daha var. Şanslı günümüzdeyiz. Lütfen. Evet. Buraya çıktığımızda değdim. Lan jantı alsaydık bari. Neyse. Bir ev daha var. Çat. Ya o eve gidip gelsem mi ya? Yolu kaybetmeyiz değil mi? Dön, dön. Hemen diğer eve gidelim. Orada da neler var bir bakalım. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Kapıyı ört. İnşallah yolu kaybetmeyiz. Sıkıntımız şu. Burası arazi olduğu için burada ilerlemek oldukça zor. Çok yavaş gideceğiz. Yavaş yavaş gidelim. Malzemeleri dökmeden oraya varalım. Orayı da toparlar, geri tekrar buraya geliriz. Burada videoyu bitiririz. Yorumlarda belirtirsiniz, nasıl isterseniz o şekilde devam ederiz. Burada da bir araba daha var. Bir araba daha var. Evet arkadaşlar, sizden yorumları bekliyoruz. Hangi arabayı alalım? Ne yapalım? Burada aç. Bunda o iki litre gaz var. Bu zaten sıvı soğut, bu hava soğutmalı. Kapat. Burada başka, hemen hızlıca buranın da lootuna bakalım. Bunun rengi güzelmiş bu arada. Bunda da iki nokta bir litre sıvı yağ, alkol, soğutma sıvısı. Boş. Suyu yok. Yağ dolacak. Ha, su var üç litre. Lazım olursa alırız. Benzin deposu nerede acaba? Mesela videoyu burada kaydedeceğim, kapatacağım, sonlandıracağım. Bir sonraki bölümde yorumlarınıza göre devam edeceğiz. Ya dönüp otobüs alacağız, ya buradan başka arabaların birini alacağız, ya da pick-up'ı düzenleyip burada iyicene ayarlayıp ne var ne yok toplayıp yolumuza devam edeceğiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Bay bay.